Evet arkadaşlar, bugün ES videosu çekiyoruz Muhammed'le birlikte. Muhammed, ses ver.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bu ilk videomuz olduğu için şöyle. Hadi Muhammed, çık oyuna.
Evet, yapıyorum.
Ha, öldü lan. Neyse arkadaşlar, bir arkadaşın oyunu diyoruz. Anahtarımız var, güzel. Ortaklık diyoruz. Şöyle oturumu açıyoruz.
Ay
Oturumu açtık arkadaşlar. Nasıl olduğunu ben de anlamadım ama şu an arkadaş oyuna giriyor. Şöyle. Söylüyorum Mami kodu.
Söyle.
63 47 73 aga. 73 73 47 5 47 5 arkadaş.
Yok. 7.
Evet arkadaşlar. Şu an bekliyoruz.
Dabbe, dabbe.
Devam edelim. Ve arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun.
Evet arkadaşlar, oyuncu XX dünyasına da abone olmayı unutmayınız.
Oy ne yaptı orada kral?
Oh my god, oh my god. Adamın çene kasına baksanıza. Muhammed gelsene mi?
Geldim.
Gelsene mi?
Geldim.
Adam dikkat çete benziyor. Oh my god. Neyse devam edelim.
Hemen seni buluyorum ben. Biz hep birlikte gidelim.
Lan buradaki parayı unuttum.
Ben seni takip ediyorum.
Tamam, beni takip et. Takip gözüne alalım. Evet arkadaşlar, oyunu bitireceğiz.
Evet, bitireceğiz inşallah.
İnşallah. Buradan lan nerede? Gel. Oo.
Geliyorum geliyorum.
Bu piyanonun bir şeyi var.
Oo.
Piyano aslında bu şey Mami.
Çalalım mı piyano? Ben çalıyorum ya.
Hadi çal hadi dinleyelim. Ve Muhammed arkadaşımız çok güzel çalıyor. Dünyanın en iyi piyanocusu.
Tabii oğlum. Ben 100 yıl boyunca piyano.
Sen Muhammed orada kal, tamam mı? Ben şu an. Arkadaşlar şu an tamir sesi gelebilir.
Evet şu an çünkü mağarada çekiyoruz videoyu.
Evet. Çok sıkıntılı.
Lan Yağız neredesin?
En alt katta arkadaşlar. Mami üst kata bastır.
Ulan nereye kayboldun lan?
Muhammed üst kata gelme.
Biz o zaman alt kata gideriz.
Alt katta zaten oğlum, oraya neden gidiyoruz?
Ha, üst kata gidelim o zaman.
Heh, daha yeni mi anladım be kardeş?
Ben şimdi paraların hepsini bulacağım ve evden gideceğim.
Aferin sana. Şu an nerede bakalım hemen.
Ya ben 10 tane göz gördüm ama hiçbirini almadım.
Aşağı katta. Hadi gidelim. Uhu. Evet arkadaşlar.
Ben çok göz gördüm ama almadım hiçbirini.
Ya oğlum sen o taraftan mı gittin? Ben yanlış taraftan gittim.
Oha 2 tane para buldum yerde.
Oh my god. Ben hiç para bulamadım o kadar.
İşte ben
Yani yukarıda olarak arkadaşlar. Bakalım.
çok paralı yere gittim.
Klozetin içinden bir şey çıkmadı. Ne? Ha.
Bir şu odadan 2 TL topladım.
Ne oluyor?
Şu odada.
O odadan az geliyor.
Dafteli oda.
Dabbe dabbe dabbe. Hadi lan sen de gelsene.
Oğlum biz cennete gittik.
Maşallah. Ne?
Biz cennete gittik.
Ne diyorsun lan sen?
Hayatım şaka da.
Nerede lan? Muhammed.
<laughs> Ne oldu?
Geliyor.
Vallahi mı sen üst katta mısın alt katta?
Ortanca kattayım. Üst kattayız ya.
Oha Enes çok iyi odalar buldum.
Lan.
Yüz benim girdiğim odalardan.
Muhammed arkana bak.
Lan.
Dı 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 dı.
Tövbe tövbe. Yüz.
Hadi piyano çalalım.
Oğlum.
Bekleyin. Oh my god.
Oğlum 6 tane gözüm var. Kullanayım mı?
Lan. 23 tane var.
23 tane mi?
3 tane, 23 tane nerede?
Ha. Ya bana ne? Oğlum bizim katta lan. Yok alt katta.
Aha son 3 tane kaldı, bitiriyoruz. Oğlum.
Lan bay tuvalete gittim. Burası da buraya girmişler.
Oğlum.
Lan sen az önce buradaydın.
Oğlum. Evet az önce buradaydım da. Oğlum bitiriyoruz lan oyunu, az kaldı.
Ben aşağı iniyorum.
Oğlum oyunu bitirirsek ne olacak ya? Çok az video kısa oldu. Bir elde oynar mıyız?
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum, çok az. Yani 4 dakika oldu, çok az oldu oğlum.
Oğlum 4 dakika iyi. Lan beni takip ediyor çevre.
Olamaz arkadaşlar. Gerizekalı yüzünden kaybettim. Ben tekrar oynayacağız. Ben davet gönderdim. Evet arkadaşlar tekrar oynuyoruz.
Videoyu bitiriyor.
Bu son el.
Evet arkadaşlar ölmemeye çalışacağız.
Heh, tamam başladı. Oh my god damn. You got dikkat çek bence.
Bir hızlı oynayalım, comeback atalım.
Comeback ne alaka? Comeback ne? Comeback ne alakası var?
Evet hızlı oynayalım.
Şöyle arkadaşlar oyunu kullanalım.
Arkadaşlar Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız
Like atıp abone olmayı unutmayın yani.
bu videoya ya bu video kaç like gelsin bu video için?
Nus Bravo. Oğlum bu video 2K beğeni gelirse öbür videomuzda Nus Bravo oynuyoruz arkadaşlar.
2K like gelsin merdivenden aşağı atlayacağım.
Oha, o kadar da abartma lan.
Ama birinci katta.
Ben alt katta.
Çok iyi oluyor.
Ama çıkma. Üst kata geliyor çünkü.
Hayır biz çok.
Orada işte.
Evet. Bir daha oynayalım.
Tamam hadi son arkadaşlar.
Ben bu sefer odalardan çıkmayacağım.
Arkadaşlar bu sefer Muhammed ölürse ben ölürsem kazanırsak bitiyor video.
Evet bu videonun şu an amaç
Eğlenmekti.
oyunu bitirmek.
Arkadaşlar ben eğlenmeyi sanıyorum ama neyse. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz.
Ama ikisi de önemli.
Evet ikisi de önemli. Eğlenmek de.
Mesela önden
İkide bir ölüyorum ama sen de. İkide bir ölmüyor.
orada sanki havada yürüyorsun gibi ya. Seni arkamda
Oğlum sen biz aynı odaya giriyoruz ama göremiyoruz birbirimizi. O nasıl oluyor acaba?
Ben buraya girdim. Buradan dabbe aldım.
Dabbe dabbe dabbe.
Lan gel lan buraya.
Odamdan da birisi geldi.
Adam piyano çalıyor lan.
Ben eski müzisyendim oğlum. Ne diyorsunuz lan siz?
Tabii. Avcı 10 yıllık.
Muhammed bir daha ölürsem var ya. Nerede bakalım şu an?
Göze baksana nerede diye.
Şu an en alt katta.
En alt kata çıkıyorum.
Muhammed üst kata bas.
Basıyorum.
Oo, ben de geliyorum arkandan.
Bastım.
Sen sol taraftan git. Sen oradan git, ben buraya gidiyorum.
Tamam buradayım. Tamam buluşuruz sonra.
Tamam buluşuruz.
Birden bozda çok iyi paralar buldum. 10 tane para buldum.
Aferin sana.
Ne sandın lan?
Ne diyorsun lan sen?
Ne sandın?
Şimdi burada tutuyorlar arkadaşlar seni.
Bir bak iki tane çıktı buradan.
Güzel.
Ne?
Geliyor. Ölürsem vallahi oynamam ha. Bakalım arkadaşlar şu an bizim katımızda arkadaşlar.
Sen kimsin lan Gappe? Gappe neredeyse.
Şu an bizim katımızda arkadaşlar. Ahmet odandan çıkma. Ölürsün yoksa.
1 2.
Arkadaşlar Porezet'ten bir şey çıkmadı. Para çıkabiliyor. Şöyle lambayı yakalım bakalım şey.
Gerçekten bastı.
Lamba kırıldı. Lan hala üst katta. Ahmet odalara bakıyor.
Ben buraya...
Tam 12 tane.
Burası üst kata çıkıyor.
Ben böyle bekliyorum.
Oha kuramiye de geldim ben.
Tövbe tövbe ne yarabbim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi imanlıyım.
İmanlı adam. Dikkat et diyor.
Yıldızı Mete.
Dikkat et. Tamam abi. Sen kaç tane gözün var lan?
Göz mü?
Goz goz. Göz yani mal.
Öyle. İşte.
Ölürsen var ya. Bak bakayım nerede?
Bakmayacağım. Ben şu parayı alıp kaçacağım.
Hayır bak.
Tamamdır bir odaya gideyim.
Oğlum baksana ben odadan çıkacağım o yüzden diyorum. Sıfır gözüm var.
Tamam şimdi hemen bak.
Neyse çıktım umurumda değil.
Böyle bir yerde hemen bak bakayım.
Ha, bizim orta kat.
O orta kat falan biz daha neredeyiz? Hemen yine aşağı kata baskın atalım.
Son 4 tane kaldı.
Hemen.
Anahtarı buldum.
Vallahi mi?
Aşağı katta bir tane kapı vardı ya. Oğlum Muhammed.
Oğlum ben değil.
Aşağı kata gitmemiz lazım.
Lan seni buldum.
Aa, korktum oğlum.
Sana kavga ederim lan.
Hadi al sana Allah'ım.
Ah kafamı vurdum.
Aa. Mal.
Sensin lan eşek.
Ölme bak sakın.
Ölürsem ne olur lan?
Ölürsem ne olduğunu biliyorsun Muhammed.
Ben burada direkt çek ay <laughs>
Kıç mı? Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar bu ayıp ayıp şeyler diyor bak vallahi.
çıkış diyorum çıkış.
Çıkış.
Bak burada 3-5 tane çıkış var.
Çıkış çıkış çıkış.
Çıkışı bulun ve kaçın.
Evet.
Ben bakıyorum gözüme bu üst kata gelmiş. Lan bizim kattan kaç kaç.
Olamaz.
Oğlum kaçtı.
Orası çok gergin, zor, zar zor nefes alıyorum.
Aa, az önce benim girdiğim zaman diyordum böyle beni kovalıyordu.
Kaçma
Lan Yağız buraya geldi. Yağız buraya geldi. Bilmem.
Ha, testere var bende. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen inşallah en alt kata gideriz.
Hemen ışınlanalım. Oha nereye geldim lan? En alt kata geldim.
En alt kata değil oğlum, bizim kata geldik.
Evet. Şuraya gidelim.
Şimdi buradan en alt kata gitmemiz lazım.
Ben girdim.
Muhammed bas.
İnşallah. Oğlum oradaymış ya.
Orada mı?
Yok arkamda beni. Kovalıyor beni.
Arkanda mı?
Evet.
Kaçma. Beni kovalıyor. Hayır. Kaç.
Bir parayı aldı.
Arkadaşlar kaç yazıyor orada?
119 olduk.
Hayır bana bir tane daha lazım. O beni zaten kovalıyor.
Evet.
Bana bir tane daha lazım. Ölürsek arkadaşlar
Vallahi çok kötü olur.
çok kötü olur vallahi.
Ama buradan bir tane para çıkacak gibi.
Hadi lan. Abi Muhammed senin peşine düştü galiba.
Kim lan o? Döverim lan onu.
Karşıma çıkarsa. Şimdi. Aa işte ben onların anahtarını buldum. Sen açabilirsin oraya. Arkandaki yeri. Aa Muhammed bulduk.
Lan lan
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
lan çok yavaş yürüyorum ben.
Zum zum bela bam bela.
Dur lan şuraya açmaya deneyeceğim.
Hadi oğlum lan geliyor. Kaçmam lazım. Ölmemem lazım. Ölme. Ölme. Ölmedim tamam.
Ben de şimdi üst kata gelmem lazım. Lan kesin burada var ya.
Muhammed öleceksin. Şöyle dikkatli ol lan, dikkat et, dikkat et. Hadi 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 hadi.
Şimdi gözümü kullanıyorum. Oha üst kata çıkıyor.
Yemin et. Tam o zaman bekle.
Hemen şimdi Dabbe abimin bir tane para alamadım.
Arkadaşlar şu an inşaat devam ettiği için pek ses duymuyor olabilirsiniz.
Evet mesela ben bağırarak konuşuyorum.
Evet Muhammed. Hadi Muhammed. Muhammed koş. Muhammed koş oraya. Öleceğiz. Hadi gel gel. Ve evet arkadaşlar kaçtık.
Hey, video bitti.
Video bitti. Video bitti.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Aynen arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Yazık kanalına. Hadi görüşürüz.